Evet arkadaşlar, bu videoda Kuran'ın 442. sayfasının detaylı analiz okuyuşunu gerçekleştireceğim inşallah. Başlamadan önce şunu söyleyeyim. Sizler de bu videoları çevrenizle paylaşabilirsiniz. Böylelikle daha çok insanın Kur'an öğrenmesine vesile olabilirsiniz. Şimdi başlayalım. Euzu Besmele'yi biraz daha hızlı geçiyorum. Sonra sayfayı detaylı anlatacağım. Başlıyorum. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu şekilde. Şimdi başlayalım. Bakın sayfa V harfiyle başlıyor. V harfi her zaman ince okunur. Bir de bu harfe has bir kural vardı. Neydi? Bu harf okunurken her zaman dudaklar öne gitmeli. Ve ayetul lehum derken şu çekil işaretini mutlaka bir elif uzatıyoruz. Harfin altına veya üstüne gelebilir. Bir de bakın burada tenvin var. Yani iki ötre var. Sonra ne gelmiş? Lam gelmiş. O zaman burada idgamı bilagunne tecvidi var. Ne yapacağız? Burayı tü diye okuyoruz. Bu lamı da şeddeli okuyoruz. Ve ayetul lehum, tullehum, tulle. Bu şekilde. Ve ayetul lehum enne şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutmamız gerekiyor. Hatırlayın kural neydi? Nun harfi bir de mim harfi, nun mim. Bu iki harf şedde alırsa mutlaka bir elif tutulur. Enne hamelna zürriyetehum. Zür peltek ve ince. Zürriyetehum fil fulkil meşhun deyip durduk. En sonunda meddarı tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Ve halakna ha boğazdan K cezim almış. O zaman burada kalkale tecvidi var. Birazcık vurguluyoruz. Ve halakna lehummi derken burada idgam misleyin var. Mimle yapılan idgam misleyin. Ne yapıyoruz? Bir elif miktar tutmamız gerekiyor. Lehum mimmi derken cezim nundan sonra mim gelmiş. O zaman burada <laughs> idgamı meal gunne tecvidi var. Gunneli bir şekilde bağlıyoruz. Mim mislihi ma yar. Ra harfi cezim almış. Öncesindeki harf üstten bağlandığı için ra harfi burada kalın okunması gerekiyor. Yarkebun deyip durduk. En sonunda meddarı tecvidi var. Bir elif uzatıyoruz. Devam edelim. Ve inne derken burada bakın arkadaşlar idgamı hem idgamı mealgune hem de idgamı misleyn tecvidi var. Kısaca şöyle söylüyoruz. İdgamı misleyn mealgune diyoruz. Okunuş çok basit. Bir elif miktar tutuyoruz sadece. Yani ve inneşe, bakın cezimli elif birazcık vurgulanır. Ve inneşe nuh boğazdan nughriqhum. K harfi cezim almış. Kalkale tecvidi var. Birazcık vurguluyoruz. Riqhum fele. Lam elifte tek bir hareke varsa bir elif uzatılırdı. Fele sariha lehum ve lahum. Bakın yine lam elifte tek bir hareke var. Bir elif uzatıyoruz. Ve lahum yunqazun derken bu cezim nunda burada ihfa tecvidi var. İhfa yapacağız. Zu peltek ve ince yunqazun deyip durduk. En sonunda meddarı tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim.
İlla, bakın lam elifte tek bir hareke varsa bir elif uzatılır. İlla rahmeten mi derken tenvinden sonra mim gelmiş. O zaman burada idgam-ı meal gunne var. Bunu bir şekilde bağlıyoruz. Rahmeten minna, şeddeli nun var, mutlaka bir elif tutmamız gerekiyor. Minna ve meta'an ila hayn deyip durduk. En sonunda medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Ve izâ zâ peltek ve ince. Ve izâ qîle lehumuttekû mâ beyne eydîkum ve mâ hal, ha boğazdan, ve mâ halfekum leallekum, ayn boğazdan, leallekum tur. Bakın ra harfi cezimli. Öncesindeki harf üstten bağlanan için ra harfi burada kalın okunması gerekiyor. Tur. <coughs> Tabii öncesindeki harf ince arkadaşlar. Tü ince, ra kalın. Turhamun deyip durduk. En sonunda medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Ve mâ te'tihim. Cezimli elif var. Birazcık vurgulanıyor. Elif harfi cezim aldığında birazcık vurgulanır. Ve mâ te'tihimmi derken burada idgam misleyin var. Mimle yapılan idgam misleyin olduğu için bir elif tutmamız gerekiyor. Himmin e derken burada cezimlinden sonra elif var. O zaman burada ishar tecvidi var. Ne yapacağız? Direkt okuyacağız. Min ayetimmi derken tenvinden sonra mim gelmiş. İdgam meal ne var? Bunu bir şekilde bağlıyoruz. Ayetim min ayati. Aynı şekilde burada da ishar var. Ne yapacağız? Direkt okuyacağız. Min ayati rabbihim illa. Lam elifte tek bir hareke var. Bir elif uzatıyoruz. İlla kanu anha. Cezimden sonra h gelmiş. O zaman burada ishar tecvidi var. Ne yapacağız? Direkt okuyacağız. Anha mu'ridin deyip durduk. En sonunda medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Ve izâ Z peltek ve ince. Ve izâ qîle lehum enfiqû derken burada ihfa var. İhfa yapacağız. Enfiqû mimme şeddeli mim var. Mutlaka bir elif tutmamız gerekiyor. Mimme razakakumullahu derken Allah lafzı burada kalın okunacak. Çünkü öncesindeki harf üstten bağlanmış. Razakakumullahu. Lam elif durağında durmuyoruz. Devam ediyoruz. Devam edelim. Kâlellezîne keferû lillezîne. Şu z'ler peltek. Bakın burada da peltek. Aynı şekilde şu çeker işaretleri de mutlaka bir elif uzatıyor. Lillezîne âmenû. Bakın uzun metten sonra <coughs> uzun elif gelmiş. O zaman burada medde munfasıl var. Ne yapıyoruz? Bir elif uzatıyoruz sadece. Âmenû enutu derken ba harfi cezim almış. Burada kalkale tecvidi var. Birazcık vurgulamamız gerekiyor. Enutu aymu mellev derken cezimden sonra lam gelmiş. İdgamı bilagune var. Ne yapacağız? Şu lam harfini şeddeli okuyacağız. Mellev yeşe. Uzun metten sonra küçük elif gelmiş. Medde muttasıl var. Hadr usulünde okuduğumuz için iki elif uzatmamız gerekiyor. Lev yeşâ'u Allahu derken Allah lafzı burada kalın okunacak. Çünkü öncesindeki harfin harekesi üstte. Yani Allah lafzına üstten giriş yapılıyor. Dolayısıyla kalın okunacak. Allahu, lev yeşâullahu, etbo derken da harfi cezim almış. Kalkale tecvidi var. Birazcık vurguluyoruz. Etbo ameh deyip durduk. Devam edelim. İn derken cezimli nun var. Sonra elif gelmiş. O zaman burada ishar tecvidi var. Direkt söylüyoruz burayı. İn entüm derken burada da ihfa var. İhfa yapacağız. Entüm illa <coughs> lam elifte tek bir hareket var. Bir elif uzatıyoruz. İlla fi, yani kuralı unutmayın. Lam elifte tek bir hareke varsa bir elif uzatılırdı. İlla fi dalalin. Aynı şekilde bakın burada da tek bir harekesi var lam elifin. Dolayısıyla bir elif uzatıyoruz. Fi dalalim. Tenvinden sonra mim gelmiş. İdgamı mealgune var. Bunu bir şekilde bağlıyoruz. Lim mübin. En sonunda medde arız tecvidi var. Ne yapıyoruz? Kadrosunda okuduğumuz için bir elif uzatıp böyle duruyoruz. Devam edelim. Ve yekulûne metâ hâzel ve'du in kuntum derken bakın şu iki cezimli nununda da ihfa var. İki tane ihfa arda arda gelmiş. Ne yapacağız arkadaşlar? İkisinde de ihfa yapacağız. Yani şöyle in kuntum sadikin deyip durduk. En sonunda medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Ma yanzuru. Bakın burada ihfa var. İhfa yapacağız. Zu peltek ve kalın. Ma yanzurune illa. Lam elifte tek bir hareket var. Bir elif uzatmamız gerekiyor. İlla sayhate ve. Tenvinden sonra v gelmiş. İdgam-ı mealgune var. Bunu bir şekilde bağlamamız gerekiyor. Sayhate vahideten te derken tenvinden sonra t gelmiş. O zaman burada da ihfa var. İhfa yapacağız. Vahideten te'huzuhum. Bakın cezimli elif var. Birazcık vurguluyoruz. Te'huzuhum ve hum yahissimun deyip durduk. En sonunda meddarı tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Fela, lam elifte tek bir hareke var. Bir elif uzatıyoruz. Fela yestadi'une tevsiyeten ve tenvinden sonra v gelmiş. İdgam mealgunne tecvidi var. Gunneli bir şekilde bağlamamız gerekiyor. Tevvele. Bakın uzun metten sonra uzun elif gelmiş. Burada da uzun metten sonra uzun elif gelmiş. Bunların ikisi de medde munfasıl, bir elif uzatmamız gerekiyor. Ve la ila ehlihim yar. Ra harfi cezim almış. Öncesindeki harf üstten bağlanan için buradaki cezimli ra kalın okunacak. Yarci'un deyip durduk. En sonunda meddarı tecvidi var. Ne yapacağız? Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Ve nufiha fis-suri fe izahum. Z peltek verince fe izahummi derken burada ne var? İdgam misleyin var. Mimle yapılan idgam misleyin bir elif tutmamız gerekiyor. Hüm minel ecdâsi. Cim harfi cezim almış. Kalkale tecvidi var. Birazcık vurguluyoruz. Ecdâsi. Si peltek verince ile rabbihim yensi derken burada da ihfa var. İhfa yapacağız. Yensilun. En sonunda medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Kalu ya veylena menbe derken burada da bakın cezimlinden sonra B gelmiş. İklap tecvidi var. Bir elif tutmamız gerekiyor. Men ba'sena mimme derken Burada da idgam meal gunne var. Gunneli bir şekilde bağlıyoruz. Mimmer. Bakın ra harfi cezimli. Öncesindeki harf üstten bağlanan için ra harfi kalın okunacak. Mimmer kadine deyip durduk. Şimdi burada <coughs> mim durağı var. Normalde kesin durmamız gerekiyor ama altında bakın bir işaret var arkadaşlar. Burada sekte yazıyor. Kur'an'da 4 yerde sekte var. Sekte ne demek arkadaşlar? <clears throat> Sesin hafif bir kesintiye uğraması demek. Yani burada ses hafif kesintiye uğruyor ama nefes asla kesintiye uğramıyor. Ben bununla ilgili ders yapmıştım. YouTube kanalımda oynatma listeleri kısmında şey var arkadaşlar. 7 dakikada Kur'an Öğren adlı eğitim serisi var. En sonunda o seride Duraklar isimli bir ders var. Bir de sekte var. Yanlış hatırlamıyorsam ayrıyetten. Dolayısıyla orada detaylı anlattım. Burada şunu söyleyeyim. Nefes kesilmiyor ama ses kesiliyor. Yani şöyle. Mimmerqadina hâze ne hâze bu şekilde bakın. Merqadina hâze aynı şekilde diğerlerinde de uyguluyoruz bu şekilde. Diğer 3 yerde. Kur'an'da 4 yerde var toplam. Devam edelim. Hâze mâ ve'ader rahmanu ve sadekal mur. Ra harfi cezimli. Öncesindeki harf üstten bağlanan için ra harfi burada kalın okunması gerekiyor. Murselun deyip durduk. En sonunda meddarı tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. İnkânet derken burada ihfa var. İhfa yapacağız. İnkânet illa. Bakın lam elifte tek bir hareke var. Bir elif uzatmamız gerekiyor. İlla sayhate ve derken tenvinden sonra v gelmiş. İdgam meal gune var. Bunu bir şekilde bağlıyoruz. Sayhate ve derken <coughs> idgam meal gune var söyledim. Vahideten fe derken burada da ihfa var. İhfa yapacağız. Vahideten fe izahum cemi'un derken tenvinden sonra lam gelmiş. O zaman burada idgam-ı bilagune var. Ne yapacağız? Şu lam harfini şeddeli okuyoruz. Cemi'ul ledeyne muhdarun deyip durduk. En sonunda meddarı tecvit var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Fel yevme la. Lam elifte tek bir hareke var. Bakın bir elif uzatıyoruz. La tuz za peltek ve kalın. Tuzlemu nefsun şe derken burada da ihfa var. İhfa yapacağız. Nefsun şey evve derken burada da bakın tenvinden sonra v gelmiş. İdgam-ı mealgune var. Gunneli bir şekilde bağlamamız gerekiyor. Şey evvele. Lam elifte tek bir hareke var. Bir elif uzatıyoruz. Ve la tücü derken cim harfi cezim almış. Burada kalkale tecvidi var. Birazcık vurgulamamız gerekiyor bu cezimli cimi. Z keskin. Tücü zevne illa <clears throat> yine lam elifte tek bir hareke olduğu için bir elif uzatıyoruz arkadaşlar. Cezim ve şedde hareke değildir. Unutmayın. İlla ma kuntum derken burada ihfa var. İhfa yapıyoruz. <clears throat> İlla ma kuntum ta'melun deyip durduk. En sonunda meddarı tecvidi var. Ne yapıyoruz? Hadır usulünü okuduğumuz için bir elif uzatıp öyle duruyoruz. Evet, sadakallahu azim diyoruz. Bu dersi bitiriyoruz. Bir sonraki derste görüşmek üzere inşallah.